Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Çok tatlı konuklarım var. Güzel başlamıştık zaten. Devamında tatlı bir şekilde getireceğiz. Eski tanıdıklar, yeni arkadaşlar.
Evet.
Maşallah hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz?
Sizinle çok iyiyim. Sizinle daha önce herhangi bir butonu tokatlamadık değil mi?
Tokatlamadık. İlk olacak.
Sizinle de çok eski, üzerinden çok zaman geçti.
Evet.
Aslan ne kadar zaman oldu?
Evet. 2011 yılında kelime oyununa katılmıştım.
Oo maşallah 2011 mi oldu?
Evet, 13 yıl önce.
Çok olmuş ya.
Zaman çabuk geçiyor.
Ben o zamanlar tay gibi çocuktum.
Hala öylesiniz maşallah.
Bunu söylüyorum özellikle ki karşıdan bunu alayım diye moralim yerine geliyor.
<laughs>
Siz bir de kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Tabii, merhaba herkese. İsmim Aslı. 1977 Balıkesir doğumluyum. Metalurji malzeme mühendisiyim. Satın alma müdürü olarak görev yaptım. Şu anda çalışmıyorum. Evliyim. 17 yaşında bir kızım var.
Maşallah.
Eğlenelim, güzel bir anı olsun diye geldim. Lale Hanım'a da başarılar diliyorum.
İyi yaptınız. İyi yaptınız efendim, iyi yaptınız. Güzel zaman geçiriyoruz.
Evet.
Lale Hanım aynı şekilde rica etsem siz de tanıtabilir misiniz kendinizi?
Tamam. Hı hı. Ben Lale, 43 yaşındayım. İstanbul Büyükçekmece'den katılıyorum. Evliyim. Işık adında 12 yaşında bir kızım var. Tam zamanlı anneyim <laughs> şu anda.
Maşallah. Kolay gelsin efendim. Zorlu bir iş biliyoruz. Evet. Uzaktan da olsa izliyoruz. Peki daha önce herhangi bir yarışma deneyiminiz oldu mu?
Hiç.
Hiç, ilk defa.
Ama ekran karşısında çok.
Güzel.
Kavanoz kapaklarını bol tekmelediğimiz oldu.
Oo, bir taraftan da öyle materyalleriniz falan var.
Yok, tesadüfen yanıma denk gelince tık diye.
Patlatıyorsunuz. Tam yerin ve zamanındayız o zaman efendim. Çünkü biz bu yarışmada bildiğiniz ve gördüğünüz üzere sadece soruyu bilmek değil, aynı zamanda soruyu yakalamak da gerekiyor. Şimdi huzurlarınıza şöyle bir harf tablosunu getireyim. A kendini gösterir. Zarı döndürüp kaç puanlık bir soru kısmetimize çıkacaksa onunla haşır neşir olacağız. Soruyu okuyacağım, harfi söyleyeceğim. Sonra bir küçücük nefes, belki çeyrek bir nefes. Sonra butonlar aktif hale gelecek.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman dönsün zar. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki kazı bilimsel anlamında bir söz. Ekine de dikkat. A, A, A.
Arkeoloji.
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 Kazı bilimi arkeoloji. Kazı bilimsel ne ola ki? Sonuna bir harf daha ekle.
Arkeoloji.
Nasıl bir çalışma?
Arkeolojik çalışma.
Oh!
<laughs> Arkeoloji.
3 puan değerindedir. Yerli yerine oturun. Şimdi yenisi geliyor. Bunun cevabı da B harfiyle başlıyor. Zarı dönsün. 4 puanlık bir soruymuş. Hemen okuyalım. Yakıştırma yollu bir tabir bu. Duru, temiz, akıcı sular ve sesler için kullanılıyor. B. Burası bastı.
Berrak.
Berrak.
Ha.
Ne yazık ki sizin gibi düşünenler var. <laughs> Ama berrak değil.
Billur.
Billur benzeterek, benzetme edatıyla yanına da bir kelime daha ekle.
Billur gibi.
Billur gibi.
Gayet güzel oldu. Gayet güzel bir başlangıça imza attınız. Şimdi efendim yardımlarınızı rica ediyorum. Lale Hanım sizinle başlayalım. Buyurun, bu C harfinin zarıdır. Çok teşekkür ederim. Hemen 3 puanlık şu sorunuzu okurum. Diyor ki kızmak, öfkelenmek. C, C, C. Burası bastı.
Celallenmek.
Çok güzel, çok hızlı. 3 puan daha. Sıradaki harfin de Ç harfi. Onun zarı da avucunuzun altında. Hah. Bazen patronun kim olduğunu anlaması gerekiyor. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Alımlı, cazibeli, albenili. Ç. Hoppa.
Çekici.
Hızlısınız maşallah. Yakalayamadık şu hadiseyi.
Kavanoz kapağına benzemedi.
Dur, ortalığı şimdi karıştıracağım, hiç merak etmeyin.
<laughs>
Buyurun D harfine. Hemen döndüreyim. Şöyle bir puana bakayım. 4. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir soru okuyayım size. Efendim, evla sözünün eş ve yakın anlamlısı olan bir söz dizisini arıyorsunuz. D. Hızlı.
Daha iyi.
Çok hızlı.
Çok hızlı. <laughs>
Vallahi billahi bir western filmi izliyor gibi hissettim kendimi. Buyurun E harfine bakalım. Madem siz hızlısınız, biz de hızlanacağız. Başka çaresi yok bu işin. 5 puan değerindedir. Hemen okuyalım. Demiş ki derinlemesine ayrıntılı olarak tüm yönleri ve kapsamıyla E.
Eni konu.
Eni konu değil. Hadi.
Enine boyuna.
Enine boyuna da değil. Bu her şeyden önce 5'i indirdim 4'e. Tek kelimedir. Tüm yönleriyle. Hop.
Etraflıca.
Etraflıca 4 puan daha. 17'ye 4 oldu. F harfi de son petektir efendim ilk satırdaki. Hadi gelsin zarı. Dönsün o zar. İşte huzurlarınızda 3 puanlık şöyle bir soru. Diyor ki ileri gitmek, sınırı aşmak, aşırıya kaçmak. F. Aslında basit ama bir anda akla gelmez. Çünkü tek kelime diye düşünüyorsunuz. Tek kelime olmayabilir. Aşırıya kaçmak, sınırı aşmak, ileri gitmek dediğine göre de buyurun.
Fazla abartmak.
Fazla abartmak güzel. Ama ne yazık ki efendim fiil kısmında bir problem var. Şu üçü indirmeyeyim.
Fazla olmak.
Fazla olma, sen artık fazla oldun der gibi. Gayet güzel.
Hiç gelmedi aklıma.
20 yaptılar yahu.
Vallahi koşlarla.
Hadi efendim hadi. İkinci satıra girdik. Artık değiştirelim bazı şeyleri. Buyurun dönüyor. Gözüm sizde. 4 puanlık bir soru. Rahatlatır vallahi ortalığı. Nasıl sorulmuş peki? Derinden gelen yankılı patlama, yıkılma, çarpma sesi. G. Bir ne duyuldu?
Gürültü.
Gürültü. Gürültü ama hepsi gürültü.
Gümbürtü.
Tekrar basmak lazım.
Gümbürtü.
Basan tarafta Aslı Hanım ne yazık ki.
Kaçırmamak lazım.
24 ha. Bu böyle gidemez. Durun, yanınıza geliyorum, yanınıza geliyorum.
Peki.
H harfine odaklanıyorum. Zarı bekliyorum. Gördüğüm gibi döndürüyorum. Hazır mısınız? Yapacağız bu işi. 4 puan değerindedir. Şöyle sorulmuştur. Demiş ki ana ortaklık anlamında İngilizce kökenli bir söz. H.
Holding.
İşte o kadar. Bekleyin. Bekleyin, geliyoruz. Hemen yenisi lütfen. Muallak bir petek, I mı İ mi belirsiz. Şimdi onu çözeriz. Güzel. 6 puanlık bir soru. Biraz kalabalık bir şey. Hemen okuyayım. Demiş ki akla yakın olmayan, birbirini tutmayan, saçma sapan. <laughs> İ. Bastı yine.
İler tutar yanı olmayan
Of hocam, siz bir kompozisyon yazdınız.
değil.
O kadar uzun değil.
İpe sapa gelmez.
İpe sapa gelmez. Bir anda 14 oldu. Aradaki puan farkı 10'a düştü efendim. Ha gayret, buyurun. Ortasına gelmeden beraberliği yakalayabilirsiniz. Buyurun. Güzel. Hele ki böyle zarlar gelirse daha da güzel olur. Okuyalım. Diyor ki bir tür hamam böceği. Lütfen sakin, lütfen sakin. Butonlar lazım. K. Burası.
Kara Fatma.
Kara Fatma hamam böceği değil. Vallahi kakalak doğru cevap.
Kakalak.
Hamam böceğine de Kara Fatma diyoruz. Fakat Kara Fatma aslında zavallı, mazlum, oldukça da tarıma yararlı bir böcekçikmiş. Tipi benziyor. Hatta öyle sempatik bir isim verilmesinin sebebi de yararlı bir böcek olmasıymış. Lüzumsuz bilgilerden sonra <laughs> buyurun işime devam ediyorum. L harfinin zarını döndürüyorum. 3 puan değerinde hemen okuyorum. Bu çok basit soru. Kuşlarda iki kanat arasında V şeklindeki kemiktir. L, L, L.
Lades.
Lades kemiği. Ya gördünüz mü? 24'e 22 oldu. Aradaki puan farkı 2'ye düştü efendim. Tam ortasındayız yarışmanın. Bundan sonrası daha tatlı devam eder. Buyurun. M harfi sizindir aslanım. Çok teşekkür ediyorum. İşte 2 puanlık şu soruyu sizlere okuyorum. Diyor ki bilyon da denen sayı M. Hop.
Milyar.
Milyar. 2 yaptılar. Puan farkını 4'e çıkarttılar. Hiçbir şey fark etmez. Buyurun N harfine. Bakalım orada neler var. Dönüyor. Güzel. 6 puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım bakalım. Efendim amonyak ya da amonyak tuzu anlamında bir kelime bu. Ne? Buyursunlar.
Nitrat.
Nitrat mıydı?
Nitrit.
Yok, öyle Latince kökenli bir kelime değil efendim. Eskiler daha yaygın Nane ruhu değil.
Nane ruhu.
Nane ruhunun adını biliyordum da vallahi şimdi aklıma gelmedi. Bu yanılmıyorsam Farsça kökenli bir kelime. Eskiden beri kullanılan bir kelime amonyak ve amonyak tuzunun yerine. 6'yı indirdim 5'e.
Ya bulmacalarda ya şurada burada illa.
Naftalin.
Naftalin de değil. Ne yazık ki naftalin de değil. Bulmacalarda şurada burada illaki karşınıza çıkmıştır. 7 harfli ve de Bahadır der gibi bitiyor. Hop.
Nihadır.
Nihadır mı? Nihadır değil o. Ne o?
Nişadır.
Nişadır o.
Nişadır. Nişadır. Evet, doğru.
26'yı yuvarladık. 30 yaptık efendim peteğin içerisindeki puanı. Şimdi de O harfi ya da Ö harfi. Hangisi çıkacak karşımıza? Zar söyleyecek onu. 5 puan değerinde. Demek ki O harfiyle başlıyor. Tıptan geliyor efendim. Dikkatinizi çekerim. Diyor ki kanser veya sakin, sakin hanımlar. Tümör bilimi O. Burası bastı.
Onkoloji.
Onkoloji 5 puan değerinde. Ama ben buraya geliyorum hemen arayı açıyorsunuz.
Evet.
Niye öyle oluyor? Durun bakalım P harfinde.
Puan kaçıyor aradan.
Ya kaçmasın. Rica ederim kapatın o kanalları. Geliyor. Şu ikisi sizin olmalı ki rahat geçelim son satıra. 3 puan değerinde. P harfinden nasıl sorulmuş? Çok basit soru. Biletli kura P. Yine aldınız.
Piyango.
Piyango kesinlikle doğru. 40'a doğru ilerliyorlar. 40'a doğru ilerliyorlar. İşte efendim ikinci satırda bitiyor. Buyurun bakalım. Buyurun siz döndürün de belki şansımız değişir. Bir yüksek puan gelse şöyle. Evet, şunları bekliyoruz yahu. Şiirden hoşlanır mısınız?
Evet.
Geliyor. Efendim ek kafiye. R. Neydi onun ismi?
Redif.
Redif'ti onun ismi. İki yarışmacım da biliyordu. Ama yanan bu buton, bu buton. Böyle olmaz. Geldim yanınıza tekrar. Şimdi zaten altılar, beşler daha çok çıkacak ortaya. Hazırlığımızı yapalım. Butonu çağıralım. Dön bebeğim. Güzel. Başlar başlamaz altı. Şöyle bir okuyayım. Çok da güzel soru, okuyayım. Demiş ki bir kadın adı olarak da kullanılır. İbadet edilen tasvir. Put anlamındadır. <gasps> S.
Sanem.
Ah evet.
Sanem. 49 yaptılar. Dikkatini dağıtmamız lazım. Hemen devam efendim. İvmelenerek. Dönüyor. 6 puan mı? Çok güzel. Hemen okurum. Diyor ki çarpma anında enerjiyi sönümleyen, darbe kuvvetini azaltan ekipmanları niteler bu tabir. Şe.
Şanzıman değil.
Şanzıman olmaz. Şanzımanın görevi bambaşka. Bu yani hani tampon gibi düşünün bunu.
Tansiyon diyeceğim geliyor ama.
Çarpma anında
Şase?
şase. Şimdi siz ekipmanı söylüyorsunuz ama bu
Tamamen salladım.
Şişme yok.
<laughs>
Olmadı.
yok, şişme de değil.
<laughs>
Şöyle açıklamaya çalışayım efendim. Bu ekipmanı, o ekipmanı, bu görevi yapan ekipmanı niteleyen bir tabir. Nasıl bir ekipman bu? Nasıl bir tampon?
İsterseniz o 6'yı da bir 5'e indirelim. Çok kolay değil, altılık soru. Bakınız ilk kelime 3 harfli. Bu işte diyor ki darbe kuvvetini azaltıyor. Darbe kuvvetini azaltıcı. Enerjiyi sönümleyici diyor.
İkinci kelimeyi buldum ama ilkini bulamadım.
İkinciyi buldunuz.
Evet.
İlki daha kolay aslında. Hı?
Şok emici.
Şok emici kesinlikle doğru cevap.
Bravo. <laughs> Emiciyi bulup.
Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. 30'u geçtiğiniz zaman hesap çok kolay olacak efendim. Evet 49'a ulaştılar ama kapanmayacak bir ara yok. Dönüyor. 5 puanda duruyor. Okuyalım bakalım. T harfinden geliyor bu soru. Çoğu Malezya'nın tropikal ormanlarında yaşayan kısa hortumlu bir hayvan. T. Nedir o?
Tukan.
Tukan, tukan kuş.
Ay o lemurdu ya. Yok.
Lemur da değil.
<laughs> Tropikal ormanları.
<laughs> Bu T harfiyle başlıyor efendim. Yani file benzer hortumu var ama fil gibi öyle uzun bir hortumu değil. Yani imkansız bir hayvan. 5'e indirdim 4'e. İlla ki gördüğünüz belgesellerde filan. İsmini de duydunuz da hemen akla gelir mi acaba? Hı? Garip bir ismi var. Tahir der gibi. Öyle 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 bitiyor. Açıkçası öyle de başlıyor. Tahir der gibi başlıyor.
Tadir.
Tadir. Hayır.
Tafir.
Tafir. Bak o daha güzeldi ama değil. Şöyle dudaklar birbirine değmeli.
Tamir.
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 <laughs> Tamir değil. Tamir olsa unutmazdık.
Tapir.
Tapir bu hayvancağızımız.
Bildiğim bir hayvan değilmiş.
52. 52 yahu. Dur bakalım sırada ne var? U mu Ü mü?
<laughs> Eğleniyoruz.
Öncelikle onu bilelim. Dönsün. 6 mı? U harfiyle başlıyor. Öz be öz Türkçe bir tabir efendim. Buyur. İrrasyonel. Bu sözcüğün Türkçesini rica ediyorum sizden. U. Rasyonel. Akılla ilgili. Akılcı. Ama irrasyonel. Demek ki ters. Akılcı değil. Akıl Türkçe değil.
Us dışı.
Us dışı. Kesinlikle doğru cevap. Ah ah. Şunlar erken gelecekti ki karşımıza bak nasıl şov yapıyorduk. Buyurun V harfine bakalım. Buyurun V harfine. Dönüyor. Yine 6 puan. Hemen okurum. Hemen okurum. Diyor ki damarlarla ilgili anlamında Latince kökenli bir sözcüktür efendim bu. V. Buyurun.
Venöz.
Nedir?
Venöz.
Venöz değil. Hani bu kalp damar hastalıkları, kardiyosu kalp de vertikel değildi o.
Vertikal.
Kardiyo
Vasküler.
vasküler efendim 6 puan değerinde. Ne yapıyorsunuz ya? 39 yaptınız bayağı. Üzerine bir 12 daha koysak 1 puan farklı kaybediyorsunuz. <laughs> Olmaz olsun böyle kader. Gelsin bakalım Y harfi. Yapın ya bunu 51 ile bitirin.
Değil mi?
Dönsün.
4 puan değerinde hemen okurum. Den dolayı, den ötürü, sebebiyle, ye.
Yüzünden.
Yüzünden, senin yüzünden. Bu da son sorumuz, son cevabımız. Efendim sonuç değişmeyecek ama mücadele çok hoştu.
Olsun.
O yüzden müsaadenizle sizin olsun zar. 5 puanla bitiriyoruz. Görelim. Yine eski bir kelime kara kış anlamına gelir. Z. Pap pap.
Zemheri.
Evet.
Zemheri'de güller açsın. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Çok keyifliydi açıkça söyleyeyim.
Çok eğlendim ben.
Efendim inşallah siz de bu kitaptan keyif alırsınız.
Teşekkür ederim.
Tatlı bir yolculuğu anlatıyor. Bir yolculuğunuza da eşlik edebilir. Sonrasında yine böyle gezin dolaşın bir daha gelin olur mu?
Kesinlikle. <laughs>
Çünkü çok güzel yarıştınız. Bir de ilk deneyimdi bu öyle mi?
Evet.
İlk yarışma deneyimi. Oho ikincisinde neler yaparız efendim. Bir alkış lütfen.
İnşallah.
Şu anda yalnızca kazanan, birazdan karşı karşıya geleceğiniz gözleri velfecir okuyan hanımefendiden sonra belki o unvana ulaşacaksınız efendim. Bir tane daha ne olur şımardık.